Toy Box'larla renkleri öğrenelim. Learn colors with Toybox. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil, pembe. Bakın biri büyük, biri küçük, biri büyük, biri küçük. Büyük, küçük, büyük, küçük, büyük, küçük. Biri büyük, biri küçük. Biri büyük, biri küçük. Büyük, küçük, büyük, küçük. Learn colors with Toybox. Pink, green, blue, yellow, red. Toybox koleksiyonu, sürpriz Toybox koleksiyonum. Peki bu ne renk? Cevapları yorumlarda bekliyorum. Hem Türkçesini hem de İngilizcesini yazmayı sakın unutmayın. Sürpriz Toybox koleksiyonumuzdan şimdi sürprizler açalım. Lollipop'la başlayalım. Hangi renk olsun? Yeşil olsun. Toybox sürpriz lolipop. Sürpriz kutu. Ve sürpriz lolipop elma aromalı. Bakalım sürprizimiz neymiş? Sürprizimiz bir sürpriz vazo. Bakın burada kırmızı bir küre var. Hokus pokus, abrakadabra. Yok oldu bir anda. Hokus pokus, abrakadabra. Geri geldi bir anda. Peki bu nasıl oldu? Bakın işte burada. Kapağın altına yerleştiriyorum onu. Böylece sihirbazlığı da ifşa etmiş olduk. Bakalım bakalım ne açsak ne açsak. Minik bir toy box açalım, pembe renkli olsun. Sakız. Karikatürlü bir sakız. Oo, bu da ne böyle? Animal. Sevimli bir hayvan çıktı bize. Ama bu hayvan ne? Bir köpekçik çıktı. Peki bunun özelliği nedir? Bakın.
Yapışkan hayvanları işte bu gördüğünüz gibi bardağa yapıştırabiliriz, cama aynaya yapıştırabiliriz. Böylece gerçekten komik bir görüntü oluşmuş olacak. Baksanıza, kafası arkasına bakıyor. O şimdi de ters bakıyor. Komik oldu. Ne açsak ne açsak? Big Toy Box açalım. Açmadığımız bir renk olsun. Ne olsun? Sarı olsun. Karpuz aromalı şerit sakızlar ve oyuncak çıktı. Bunu yerleştiriyoruz. Şimdi bir tanesini vurmaya çalışacağız. Şimdi bir düzenek kuralım. Evet. Bakalım yeşil toy box'u vurabilecek miyiz? Düşürebilecek miyiz? Nişan aldım, hedef aldım. Aa, birincisi başarısız. İkincisi. O olamaz, ıskaladım. Bence bu renk olmadı. Bunu değiştirmek istiyorum. Sarı koyalım. Sarı da durmuyor. Kırmızıya bakalım. Hı. İşte gördünüz mü, rengi değiştirici hemen vurdum. Biri büyük, biri küçük, biri büyük, biri küçük, büyük, küçük, büyük, küçük, mavi, yeşil, pembe, kırmızı, sarı, pink, green, blue, red, yellow, sarı, yellow, mavi, blue, pembe, pink, yeşil, green, kırmızı, red, mavi, blue, sarı, yellow, yeşil, green, kırmızı, red, pembe, pink. Bu vazo hangi sürprizden çıkmıştı? Minik Toybox mu, Big Toybox mu yoksa Lollipop mu? Cevapları yorumlarda bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşuna basmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.